İki dakika, iki dakika.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni bir tır aldım ve o tırla gördüğünüz gibi şöyle yemyeşil bir tır.
Ama bunda, bunun şeyi başka bir çatal.
İç kısmı da mükemmel bir tır. Bakın, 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 bakın. Fenerbahçeli dediğim böyledir ha. Türk bir Fenerbahçeli dediğim böyledir arkadaşım.
Bilmiyorum ya. Tamam.
Kamyoncu bunları takar. Yani tırcı.
Yani.
Of, şu tırın güzelliğine bak be. İç kısmı diğerinden daha güzeldi. Yani ben o diğerini de yanlışlıkla aldım. Sonra bir ev tike bastım. Hiç okumuyorum. Direkt basıyorum. Vakit kaybetmiyorum.
Yani
Ee, böyle döneceğiz. O yüzden böyle yapalım.
ama
Sol tarafa sola döneceğiz ve soldan gidelim. İleride kamyoncu falan olursak bunu böyle yaparız.
Kavşaktan sola dönün.
Gerçekten şimdi. Beş, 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 beş. Oğlum, siz çarptınız bana kardeş.
Ben
Arkadaşlar bir dahaki videoda hiç konuşmayacağım ve yüzde yüz şarkıyla oynayacağım. Hiç konuşmayacağım, dıştan ses gelmeyecek. Böyle bu bir daha artık şarkıyla oynayacağım bu kargo simülatörü. <clears throat> dört bölüm boyunca dört ayrı bölüm, dört ayrı şehir ve dört ayrı şarkı.
Bakalım
Evet.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Bu sezon boyunca Isparta'ya gitmeye çalışacağız.
Ama ben Niçin?
Her videom on dakikalık bir video olacak.
Falan her şeyden Hmm.
Ama bu videoyu kısa kesiyorum. Şu tırı sağa çekip bırakacağım. Sadece bunu söylemek için size videoya başlattım.
Kaç aldı, kaç Sadece bir tanesi mi? Ve şey, senin içecekle ilgili.
Evet.
Hani sağlık problemi vardı.
Oyun dünyasını çok aksattım.
Sağlık problemi olduğu için nasıl bu alarma geçti? Yok işte o, o yüzden sadece. Nasıl sağlık problemi olan Gelinizin puan.
Görüşürüz ve
Ki puanı gelinizle.
Bay bay.
bay bay.
Sadece yediyi konuştuk. Evet, sizinkini konuştuk. Evet. Çünkü hani bence bir e, gelinizin şey.